Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da hem program fişlerimizi harcayacağız hem de aynı zamanda arkadaşlar ilerlediğimiz Ashley Cole yolunda biraz 90 artı oyuncuları açmaya çalışacağız. Önceki videoya like atıp kanalıma destek olmayı lütfen ama lütfen unutmayınız. Şimdi şöyle bir şeyden bahsedeyim. Normalde videoyu facecam'li şekilde çekecektim arkadaşlar ama biraz rahatsız olduğum için bu şekilde uygun gördüm. Umarım bu sizin için problem teşkil etmiyordur. Ama öncesinde arkadaşlar kış etkinliği kısmına gideceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar videoya lütfen ama lütfen like atınız. Çünkü like attığınız zaman fark ediyorum ki daha fazla kişiye ulaşıyoruz. O yüzden desteklerinizi şimdiden bekliyorum. İlk başta buradan gideceğiz arkadaşlar. Buradan Ronaldo çıkaranlar oldu mu lütfen ama lütfen dürüst bir şekilde yorumlayınız. Ronaldo çıkaranlar bir yorumlara çöksün bakalım. Tekli açtığım zaman şansımın daha yüksek olacağını düşünüyorum. 50 verdi. Dediğim gibi Ronaldo çıkaranlar lütfen yorumlar kısmına yazsın. Bakalım kim nelere sahip, hep birlikte bakacağız. Çok yakın zamanda da arkadaşlar ben artık Ashley Cole için tamamen şansımı deneyeceğim. Umarım Ashley Cole'u artık alabilirim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar 45-45 bayağı paket edeceğiz. Bu paketlerden umarım bir tanesinden Ronaldo çıkarırız ve gerçekten video başlığı açısından da çok ama çok çok güzel olur. En azından özel hissederiz diye düşünüyorum. Şuradan vermeye devam edelim bunları. Program fişlerimizi verdik ve sonuncusuna geldik. Sonuncusundan da burayı okeyledik abi. İki tane üst üste var. Seçkin kutlama fişi 30. Buradan da 10 tane usta kutlama fişi. Bence gayet güzel oldu. Hadi bakalım devam ediyoruz. Burada ne var? 10. Tamam abi, sıkıntı yok. 8 tane daha buradan açma şansı elde edeceğiz. 17 tane gümüş oyuncu. Benim gümüş oyuncum da kalmamış olabilir ha bu arada arkadaşlar. 18 tane. Total oyuncum kaç oldu benim ya? Tamam 40. Şimdi pazar kısmında bak 1172 oyuncum çok. Oyuncum inanılmaz derecede çok şu an. 1172. Biraz daha da deneyeceğim abi. Sıkıntı yok. 1172. 1172. Abi en azından gümüş oyuncu vermesin. Tamam. Bunda bir şey vermedi. Devam edelim. Gene vermedi. Güzel. Beceri vermesi daha iyi. Acaba burası <laughs> da olduğu için mi vermiyor bilmiyorum ama. Yola gittik. Ya Brezilya'ya göreydik be. Bak 1172 90 92 olduk. Bayağı arttık. Bayağı arttığımız için arkadaşlar hemen ben şöyle pazar kısmından oyuncuları şuradaki kaliteyi değiştiriyorum hemen hızlı şekilde. Kalite gümüş. Satılabilecekler de var mı ona bakıyorum arkadaşlar. Bunlar hemen satılıyor. Hemen hiçbir şekilde vakit kaybetmeden şu oyuncuların satılması lazım. Çünkü çok fazla çıkıyor. Evet şunlar gitsin abi. 17 tane de bunun ne kadar varsa o kadar iyi abi, gitsin. Çünkü oyuncu biriktirdiği zaman arkaya bu da sıkıntı olacak. O yüzden hemen satılabilecek oyuncularımızı satalım ufak tefek. Elimizde çok durmasın.
Yoksa oyuncu bulamayacağız abi. Ya oyuncu bulamayacağızı da çıkardım. Bir şey çıkaramayacağız. Tamam, bence şu an için kısmen yeterli. Tamam, buraları sattık. Bir tane daha sattık. Madem beceri için 1185 oldu. Bir saniye. Hemen şurada 25 olan seviyem vardı Scholes için. Buradan buraya kadar mı ilerliyor? <laughs> Allah'ım yarabbim. Öyle bir hasta olmuşum ki arkadaşlar inanın. Kötü şekilde video 2 milyonu harcayacağım. Oyunculardan kurtulamıyorum çünkü. Seviye 27 olsun Scholes. Yani özellik olarak artıyor. Başka türlü artmıyor ama özellik olarak artıyor şu an. Kaç oyuncuya düşürdük? Ah, çok iyi. 720. Tamam, rahat rahat paket açabileceğiz. Okey. Artık ne gitti gitmedi bakmayacağım bile arkadaşlar. Giden gitmiştir. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Tamam, burayı da okeyledik. Lan buraya sadece buraya kadar mı geldik? Hadi bakalım. Bir tane buradan. Abi bir gidemedik ya. Buradan çıkardığımız zararın karşılığını buradan alıyoruz zaten. Hiç problem değil de. Abi isteğimiz Ronaldo'yu bulabilmek. Bakalım bulabilecek miyiz? Hadi abi. Yani paketlerden hiçbir şey çıkmıyor ki. Bir ikili deneyeceğim ya madem. Ama çıkmıyor ki. İkili de çıkmıyor arkadaşlar. Oyuncu bile çıkmıyor. Üçlü deneyelim. Hiçbir şekilde şansımız gitmedi. 142 milyon. Gene aynı şekilde. Üçlü deneyeceğim. Artık Mustafa işinden ne geldiyse. Bakın arkadaşlar üçlü de hiç yola gitmedi bu arada. Çok ilginç şekilde. Üçlü de hiç yola gitmedi. Yani 700 bin jeton. Total olarak elimize bir şey geçmedi. Hemen program fişlerine mi gideceğim? Hemen gidelim abi. Program fişlerinden bakalım. Bu oyunculardan neler çıkartabileceğiz? Bonus ödüller kısmından. Abi üçlü başlıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 100 bin jeton artı oyuncu. İkili. Abi sabah sabah hiç şansım yok. Bu ne? Ya ihtimalimi azalttılar bilmiyorum ama. Hiç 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 hiç. Vallahi hiç. 1500 seviyede de çıkardığımıza göre tekliye gidelim. Oyuncuya gideceğiz çünkü. Umarım oyuncuya da erken şekilde gideriz arkadaşlar. 90 artıdan iyi bir oyuncu çıkarsaydık gerçekten çok fena olmazdı. Ama yani şansımız da o konuda pek yaver değil. Hadi abi ya. Bir 104 oyuncu çıkarsan var ya efsane olur. Yok. Hadi. Kaçıncı paket bu? 10, 17. paket. Hala ihtimali yüksek ya da düşük çok muamma kalıyor.
Alırız ya. Gelmiyor ki abi bir şey. Allah kafayı yiyeceğim. 2277. Ya bir şey söyleyeyim mi? Geçen de aynısını yaptı. 35'te 34'te verdi. Aynısını yaşamak istemiyorum ama program konusunda biraz cömert olmadığını söyleyebilirim yayın. Ya ihtimal iyice azalttı. Bakın 90 oyuncuya gitmiyor bile ya. Şaka mısın? Niye? 90 lütfen. 90 lütfen. Vereceğim fazla bir şey değil zaten. 90 artsan hani ola ki iyi bir kart verir diye düşünüyorum ama yok arkadaşlar, inanılmaz bu. 144 milyona kadar ulaştık bu arada bu sayede. Ama 90 artıya ısrarla vermedi. Hadi bakalım bari iyi oyuncu var. Japonya'yı verdi. Japonya'da iyi oyuncu yok ki SNT'den. Asano diye bir oyuncuyu verdi. Hiç de memnun kalmadık açıkçası Asano'dan. Bir üçlü abi. Hadi 2'ye gitti direkt. Bari üst üste ver. Bak 100 beceri direkt buluyoruz. Abi yol artı cevher yapsan çok güzel olmaz mı ya? Vallahi inanılmaz güzel olur ama yol altı cevher yok, yapmıyor. Yani şansım da yok ki zaten. Hadi abi. Tekli. Tekli. Yani şans gerçekten ama gerçekten hiç yok. İnanın hiç yok. Tamam. Buradan da bir şey çıkaramadık. Ödül puanı... Bir dakika abi. Çok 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 pardon. Program fişlerimizi harcadığımız için muhtemelen buradan biraz da ilerlemiş bulunmaktayız. Yani tam olarak defanstan. Evet ama yani çok gerekli bir yerden mi? Değil. Stadyum. Ana kısma gittik abi. Ana kısımdan ödül puanı harca kısmına gidiyoruz. Harcamam gereken miktar var tabii ki de AVB gruplarından. Şu an Enner Valencia için 15.000, 26.000, 26.000 daha ne yapar? 52.000 eder. Abi burayı harcamada zaten sahip olamıyoruz ki zaten. 52.000. Bir dakika abi. Şunları kesin almaya gerek var mı? 52.000, 20.000 de burada. 72.000, 92.000 yetiyor mu şuraya için? Yetmiyor. Çünkü en az bir 135.000 daha harcamamız lazım. O yüzden arkadaşlar 135.000'i ben buradan şansımı deneyeceğim. Belki program oyuncusu gelir. Yani buradan çıkacak ihtimalleri de bilmiyorum ama bunlar A ve B grubunun mu program oyuncuları? Onu da gerçekten bilmiyorum. Tamam abi, hadi bakalım. Lütfen biraz şansım varsa A ve B grubunun 11'e.2'den. Hadi be.
Galler yok abi, yok Galler. Stoper. 90 kaçtı bu? İnanın Ampadu'yu verdi. Arkadaşlar çok düşük ihtimaller ya. İnanılmaz düşük ihtimaller. Yani herhalde bu gruplardan veriyor. Aynen kendi gruplarından veriyor. Buradan bir deneyeceğim şansımı tekrardan ama eğer bu şekilde ise gerçekten nanayı yemiş durumdayız. Program oyuncuları konusunda da. Hadi abi deneyelim. Bu bizim son şansımız gibi bir şey. A ve B grubu diyorsa zaten Galler evet. Stoper gene Ampadu. Bu sefer şey verdi. Rodon'u verdi. Yanında da Gruezo'yu verdi. Buradan bir şey çıkaramadık. Şimdi gidiyoruz abi takas kısmına. Takas kısmından iyi bir oyuncu çıkarmaya çalışacağız. A ve H grubu var. G ve H var. G ve H'da kim vardı ya? Hiç dikkat de etmedim ama. 70, 15, 15, Ampadu. Tamam. Hadi bakalım. İlk takasımızı açıyoruz abi G ve H'ten. Gider miyiz? Gider miyiz abi ya? Brezilya güzel. SNT kaçlık vardı ki? Jesus 101'di galiba. 103 Richarlison. Gayet güzel. Güzel güzel. Vallahi fena takas olmadı. Hani satılmaz demeyin, bazen satılıyor. <laughs> 13,5 milyon. Çok iyi çıkardık. Yemin ederim çok iyi çıkardık. Al Haydos neredesin abi? Senden nefret ediyorum yemin ederim. Ne satılıyorsun ne bir şey oluyorsun. Senin hepsi gitsin abi ya. Takas makasta da kullanmam seni. İnan seni onda da kullanmam. İki tane ondan da çok güzel açtık ya. Benim moralim yerine gelmedi değil. Şurayı da tamamen ne gelirse o kar hesabıyla açtık. Okey. 15'e 15. 70'lik oyuncum bayağı var. Bu da güzel. En azından bu yaptıklarımız işimize yarayacak. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamam. 90 artan 5 tane oyuncu hemen almam lazım. Takip liste. Takip listesinde kim vardı? Tchouaméni 31, 20 küsüreye sattık. Güzel oldu bu. 90 artan arkadaşlar hemen 5 tane oyuncu alacağım. Hemen çok hızlı şekilde. Şöyle programdan da şunu şöyle yaptığım zaman Neuer'den çok fazla vardı çünkü galiba öyle hatırlıyorum. Van Dijk de var bayağı. Evet. 5 tane alayım ya Van Dijk'ten. Abi çok iyi çıkardık ya yemin ederim. Ya acayip iyi çıkardık. 103 Richarlison satılıyor mu onu da bilmiyorum ama pazar kısmından oyuncularım ya zararım kesin çıktı da. Neredesin lan sen? Heh. O bir de gidiyor. 12.800'den isteyen var. 14.100'den abi o 300'ü de verirsiniz ya. 1 milyon 300 bini de verirsiniz. Hadi bakalım bu takasımızı yapalım. Bence güzel. Hadi bakalım. Bir tane daha da çıksa fena olmaz ya. Bu gruptaki oyunculara hiç bakmadım ama lütfen ya. Ya bir tane daha çıksa. Bir Brezilya bir SNT daha. Hadi lütfen. Bir Brezilya bir SNT. Güzel gidersin. Ah Hırvatistan verdi. SNT Mitrovic herhalde bu. Ohoho! İnanılmaz. Bir de Dušan Vlahovic.
Pazar kısmından 27 milyon cukkaladık ya. Helal lan. Abi helal. Abi 1600'den zaten piyasada yok. Oy. 12 milyon 690 buradan. 155. Abi çok iyi yapmadık mı ya? Bak bir tane kaldı. O da gitti. Şerefsizim o da gitti. Abi okey. Ya bence inanılmaz takaslar. İnanılmaz.